Bitiyor. Bir taraftan da şu anda terminalin yapımıyla alakalı çalışmaların kararını vereceğiz. Malezyalılarla ortak mı yaparız? Yoksa salt Malezyalılara mı bırakırız? Bütün bunların hepsi hesap kitap işidir. Bay Kemal, bu işlerden anlamazsın. Biz ülkemizin hayrına ne varsa bunları yapacağız. Avrupa'dakiler başta olmak üzere dünya havacılığı çok ciddi sorunlarla boğuşurken hamdolsun bizim havalimanlarımız rekordan rekora koşuyor. Adil Bey öyle mi? Konfor var. Öyle Allah. İkram. Hiçbir havalimanında ve hava yollarında bizimkiler kadar kalite ikram yok. Geçtiğimiz cumartesi günü Sakarya'daki törende hizmete açtığımız eserlerden biri olan Kaynarca Karasu yolunun 49 kilometrelik kısmı bölgedeki yoğun trafiği önemli ölçüde rahatlatacaktır. Fahrettin Bey var mı? Ah, keşke onu da buraya koysaydınız. Bu tür şeyler, canlı bağlantılar önemli. Hiç olmazsa arşivden verelim. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür biliyorsun. Ulaştırma projelerimizin açılışlarını kesintisiz sürdürüyoruz. Bu hafta da var inşallah. Kaz Dağları bölgesinde 4,6 milyar liralık bir yatırım bedeliyle inşa ettiğimiz, içinde 5,7 kilometreyi bulan Asos ve Troya tünellerinin de yer aldığı toplamı 9,6 kilometre olan Ayvacık Küçükkuyu yolunu açılışa hazır hale getirdik. Nasıl? Kaz Dağı artık yangınlarla mangınlarla inşallah anılmasın istiyoruz. İşte buralardan araçlar bu tünellerden rahatlıkla geçsin. Diyarbakır'da Güneybatı çevre yolunu metreyi aşan uzunluğu, köprü kavşakları ve köprüleriyle 1 milyar liraya mal ederek tamamladık. O da bitti. Malatya'da yatırım bedeli 2,6 milyar lira olan Malatya Hekimhan yolunu üzerindeki 8 tüneli 16 köprüsüyle hizmete almaya hazırlanıyoruz.
Ya bir de sen kalk de ki ya böyle böyle biz şurada şöyle metro yaptık. Şöyle tünel yaptık. Ya anlamaz. Bilmez bu işleri. Bol bol yalan söyler. Dürüstlük yok. Üretim yok. Gaziantep'te güzergahı 25,5 kilometreyi bulan 16 istasyonlu günlük 358 bin yolcuya hizmet verecek Gazi Ray'ı bitirdik. İstanbul'da Kadıköy Pendik metro hattının devamı niteliğindeki 7,4 kilometre uzunluğa sahip günlük 1,2 milyon yolcu kapasiteli Pendik Sabiha Gökçen metro hattının inşasını nihayete erdirdik. O da bitti. Tüm bu projeleri Ekim ayı içinde inşallah hizmete açmayı planlıyoruz. Bu eser ve hizmet şöleninin açılışını önümüzdeki pazar günü 2 Ekim'de Pendik Sabiha Gökçen metro hattıyla yapıyoruz. Ülkemize bugüne kadar 183 milyar dolarlık ulaştırma ve haberleşme altyapısı nasıl kazandırdıysak inşallah 2053'e kadar 198 milyar dolarlık ilave ulaştırma ve altyapı yatırımıyla da buluşturacağız. Diğer alanlardaki eserlerimizi milletimizin hizmetine vermeyi de sürdürüyoruz. Çarşamba günü ülkemizin en büyük medya, sizi de davet ediyorum ha şimdiden. En büyük sağlık yatırımlarından biri olan Etlik Şehir Hastanesi'nin açılışını yapıyoruz. Ankara'nın ikinci dev şehir hastanesi. Şu anda zaten tedaviler başladı. Öyle mi? Dün başladı. Çarşamba günü saat 14'te de inşallah resmi açılışını yapacağız. Ne kadar modern, muhteşem bir şehir hastanesine kentimizi kazandırdığımızı göreceksiniz. Önümüzdeki hafta sonu ülke genelindeki cemevlerinin temel atma ve toplu açılış törenini gerçekleştireceğiz. Milli Güvenlik Kurulu toplantısından Dünya Göçebe Oyunlarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışından tüm üniversitelerimizin ortak akademik yıl açılışına kadar pek çok programla ülkemize hizmet ederek yolumuza devam edeceğiz. Aziz milletim, sözlerime son vermeden önce Bugün kabine toplantımız bayağı neşeliydi. Canlıydı. Bakan arkadaşlarım maşallah bayağı iyi hazırlanmışlar. İlla milletimize belli müjdeleri verelim diye. Bazı değerlendirmeleri yaptığımız hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletime özellikle bu küresel gelişmelerin önemini giderek arttığı, tarım sektörüne verdiğimiz destekleri genişlettiğimiz böyle bir dönemde çiftçilerimizin en önemli gider kalemleri arasında yer alan elektrik faturalarındaki KDV oranını geçtiğimiz Mart ayında %18'den %8'e düşürerek üreticilerimize yıllık 3 milyar lira destek sağlamıştık. Tarımsal sulamada kullanılacak güneş enerjisi santrallerinin kurulumunu teşvik ederek hem kendi ihtiyaçlarını karşılamalarının hem de üretim fazlasını ulusal sisteme satabilmelerinin yolunu açmıştık. Bugün de yine elektrik faturalarıyla ilgili yeni bir düzenlemenin müjdesini çiftçilerimize veriyoruz. Bundan sonra elektrik faturaları aylık ödenmek yerine hasat sonunda, yani ürünler satılıp gelir elde edildiğinde ödenebilecek. Ziraat Bankamız bu imkandan yararlanmak isteyen çiftçilerimizin elektrik borçları için açacağı faizsiz kredinin tahsilini hasat dönemi sonunda yapacak, maliyetinin bedelini de hazineden alacak. Ayrıca çiftçilerimizin önceki dönemlerden kalan elektrik borçları için de yine Ziraat Bankamız vasıtasıyla bir kolaylık getiriyoruz. Çiftçilerimiz geçmiş dönem elektrik borçlarını 5 yıla varan vadeyle ve faizsiz geri ödeme imkanıyla kapatabilecek. Elektrik dağıtım şirketleriyle önceki dönem borçlarının gecikme cezası uygulanmadan ve hatta ana paranın da bir kısmından feragatle tahsili hususunda mutabakata varıldı. Amacımız çiftçilerimizin üretim şevkini artırarak gıda fiyatlarındaki dengesiz yükselişlerin önüne geçmektir. Enerji maliyetleri ile ilgili bu kolaylıkların çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bilindiği gibi dün İstanbul Ticaret Odası'nda hem işverenleri hem çalışanları ilgilendiren 3 ayrı düzenlemenin müjdesini kamuoyuna vermiştik. Çalışanlara nakden ödenen yemek ücretinin vergi istisnasını 51 liraya çıkartan ve nakdi ödemeyi de aynı kapsama alan, yine çalışanlara ödenen elektrik ve doğalgaz desteklerinin 1000 liraya kadar olan kısmına vergi